Evet, geminin bir yanındayız. Şimdi size Starlink'i anlatacağım. Ben Kanada'dan kendi şahsıma ait bir tane Starlink aldım, anten aldım. Bu antenle internete bağlanıyorum gemide. Gayet de güzel. Netflix'ten film falan seyrediyoruz. Sürati falan 300-350'lere falan vuruyor. Gayet memnunum. Bir tek biraz fiyatı bize göre fazla. Yani bütün dünyaya göre değil de şu an için bize göre fazla. Şöyle tanıtayım ben size. Bu Starlink'in gemideki anteni. Bu geminin. Kendiminkini de göstereceğim size. Böyle bir şey, kare bir şey. Bunu yukarıya doğru tutuyorsunuz, bağlıyorsunuz. Kendi kendine uyduyu buluyor. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ayar mayar falan yapmanıza gerek yok. Direkt kendisi uyduyu buluyor, bağlanıyor. Ve ondan sonra interneti kullanabiliyorsunuz. Bir de şahsıma ait var. Ben de gidip Kanada'dan aldım. İndirim vardı Kanada'da. Benim antenim burada. Bir iki gün fırtınaya girdiğimiz için üzerine plastik kapladım. Şuraya bağladım. Fırlamasın diye. Şu anda sağlam şekilde duruyor. Aynı yine beyaz böyle kare bir malzeme. Biraz daha böyle kibarımsı. Bu benim şey hani elde götürüp taşımak için kullanılan karavanlarda filan, yatlarda kullanılan olanlar. Ama aynı. Bir şey fark etmiyor. Böyle açık, önü açık bir yere koyuyorsun. Kendi kendine uyduyu buluyor. Birazdan aşağıdan göstereceğim neleri var. Gayet güzel. Kanada'dan aldığım için Kanada parası ödüyorum. Kredi kartını şey yaptım, tanımladım. Faturalarımı ödüyorum. Bütün gemide gösterebilirsin. Açık denizdeyiz şu anda. İnterneti kullanabiliyorum. Gidelim aşağıya. Starlink'in modemi burada. Şöyle gösterebilirsin.
Modem.
Router'ı, modemi buraya koydum. Şu da kablosu antene gidiyor. Oradan Wi-Fi bağlantısı yapabiliyoruz. Biz oraya bağlanıyoruz genelde. İnterneti o şekilde kullanabiliyorsun. Şu adaptörü şöyle ben bir sistem kurdum. Bir tane modem aldım. Bir tane de mikrotik aldım.
Bu ne işe yarıyor? Gemide başka arkadaşlar da internet kullanmak istediler. Ama böyle direkt bağladığın zaman hani ne kadar kullandığını bilemiyorsun. Bir tane mikrotik alıp programladıktan sonra herkese hesap açıp işte istediği kadar, kaç GB istiyor? 20 GB istiyor, 50 GB istiyor. Onu buraya tanımlıyorsun. <coughs> Ondan sonra şeyden, modemden bağlattırıyorsun. Böylece personel de kullanabiliyor. Şeylerde, limanlarda benim seçtiğim paket limanlarda unlimited, ücretsiz, sınırsız paket. Sadece okyanuslarda paketi kullanıyorum veya paketi açarsam üzerine para ödüyorum. Gayet memnunuz. Güzel.